Herkese merhaba arkadaşlar. Gözde Şahin'den Arda'yı kaçırmasını istedi. Şahin ilk önce palyaço kılığına girdi ve Arda'nın dikkatini çekerek Halil ve Zeynep'ten uzaklaştırdı. O sırada Halil Zeynep ile evliliğini tamamlamak, hatta Zeynep ile çocuk yapmak hakkında konuşuyordu. Gözde Halil ve Zeynep'in birlikte olmasına asla izin vermeyeceğini söylüyor. Halil ve Zeynep'in aşkına Gözde gibi bir manyak asla son veremez. Halil ve Zeynep aşkına destek olanlar, bu aşka güvenenler yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Zeynep Arda'nın kaybolduğunu fark etti. Halil ve Zeynep Arda'nın bir palyaço ile birlikte uzaklaştığını fark edecek. Halil ve Zeynep dur diye bağıracak ve Şahin Arda'yı bırakıp kaçmak zorunda kalacak. Halil, Zeynep ve Arda'nın güvende olması için Zeynep ve Arda'yı çiftliğe göndermek için bir çalışanını görevlendirecek. Halil hem çocuk kaçırma olayı ile ilgili hem de Arda'nın dayısı Fahri ile ilgili polise şikayette bulunmak isteyecek. Sahilde Şahin'den başka palyaçolar olduğu için Şahin yine yakalanmayacak. Maalesef Fahri silahla gelecek ve Arda'yı kaçırmak isteyecek. Halil ve Zeynep ne zaman aşktan bahsetseler ya da birbirleriyle yakın olsa hemen bir kötülük oluyor. Tüm kötülükler artık son bulsun. Halil ve Zeynep hepimizin beklediği, Halil'in de heyecanlandığı o büyülü geceyi artık yaşasınlar. Halil ve Zeynep mutlu olsun, Songül ve Gözde kıskançlıktan çatır çatır çatlasın. Benim gibi düşünenler, Songül ve Gözde'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Fahri arabaya binecek ve şoförden arabanın anahtarını vermesini isteyecek. Fahri Arda'yı almak ve gitmek istediğini söyleyecek. Fahri Zeynep'e silah doğrultacak. Ama Zeynep Arda'yı bırakmak istemeyecek. Fahri hem Zeynep'i hem de Arda'yı götürmek zorunda kalacak. Umarım Gözde Şahin'den Zeynep'i öldürmesini istemez. Halil ve Zeynep daha fazla acı çekmez.